Nigar'ın Dünyası'ndan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu gördüğünüz çalışmayı yapacağız. Hem yapımı kolay, çabuk ürüyor. İstediğiniz projelerde kullanabilirsiniz. Normal bebek battaniyelerinde de kullanabilirsiniz. Herhangi bir örgünüz için model olabilir. Lif de çok güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü pufları var, şöyle düz, basit bir lif olarak da kullanabilirsiniz. Bunda iki farklı koton ip kullandım. Ve 3 milimlik tığ kullanacağım. 3 milim. İstediğimiz kadar zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle yapıyorum. Çok sıkmadan yapın zincirleri. Bol bol bırakın. Çünkü tabanı o zaman çok sıkı oluyor. Şuradan çekeyim. Herkesin anlayabileceği şekilde olması için yavaş yapacağım. Hızlandırabilirsiniz bilen arkadaşlar. Yurt dışından da izleniyorum. Alt yazı oluyor olmuyor. O yüzden yavaş yavaş gösteriyorum ki iyice anlaşılsın. İstediğimiz miktarda zincir çekiyoruz. Ben şimdi küçük bir modelde göstereceğim için çok fazla çekmeyeceğim. Şu kadar yeterli. Şimdi bunun üstüne geliyorum. Buna değil, bir sonraki yuvadan bir sık iğne yapıyorum. Sonraki yine yuvaya sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bu sıranın tamamını sık iğne yapıyoruz. Her zamanki taban işlemleri. Bunun sonuna kadar sık iğne yapacağım. Sonuna geldim. Bir zincir çekip yukarı çıkıyorum. Yukarı çıktığımda artık işlemlerime başlayacağım. Yuva oluşturmam gerekiyor. Şimdi zinciri çektim. İlkine, ilk yuvaya, şuraya bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum ve bir tane yuva atlıyorum. Burası değil, burası.
Sıranın sonuna kadar bu işlemi yapıyorum. Sıranın sonuna geldim. Bakın bir tane daha yaptım. Son kısma hiç zincir çekmeden yine buraya bir sık iğne yapıyorum. Şimdi diğer rengime geçeceğim. Sonraki ipimi alıyorum. Hareketli düğüm yapacağım. Şöyle yaptıktan sonra hareketli düğümümüzü gerçekleştiriyoruz. Sonra bunun içinden geçiriyorum ve burayı da sıkıyorum iyice. Burada 1, 2, 3, şu taban biraz şey ama 4 tane zincir çekiyorum. Arkayı döndüm. Bakın yuvamız neredeydi bizim? Yuvamız şurası. Şurası yuva. Şimdi bunun başını doluyorum. Buradaki yuvadan ilmek çıkarıp uzatıyorum. Bakın böyle uzatıyorum iyice. Sonra iki tanesini topluyorum ve tığımın üstünde bırakıyorum. Yine başını doluyorum. Yine yuvama. Yine uzatıyorum. İki tanesini topluyorum ve üstünde bırakıyorum. Yine başını doluyorum. Aynı yere uzatıyorum ve ikisini toplayıp şöyle bakın 1, 2, 3, 4 tane tığımda şey. Sonra hepsini birden topluyorum ve bir sık iğne. Şimdi yine başını doladım. Bir sonraki yuvam neresi? Burası. Uzattım, topladım. Aynı yuvaya. Sonra yine üçünü birden topluyorum. Bundan dolayı mesela lifte yapabilirsiniz. Yani puf puf olacak bu şekilde yaptığınız için. Bir sonraki yuva yine Bu şekilde yine 4 tane oldu ve hepsini topluyorum. Bir tane de sık iğne. Sıranın sonuna kadar bu işlemi yapıyorum. Sıranın sonuna geldim. Yine burada kilidimi yaptım. Başını 2 kere doluyorum. Bakın 2 kere doladım. Daha sonra burada daha demin başlarken bir sık iğne yapmıştık. Oradan buradan giriyorum ve üçlü trabzan yapacağım. 1 2 3. 3 defa da çıkıyorum. Zincirimi çektim. Döndüm. Şimdi bunun üstüne sık iğnelerimi yapacağım yine. Sık iğne yaparken dikkat ediyorum. Boşluğa değil, ilkine de değil. Hemen şuradaki bakın şuna. Biraz daha yaklaşayım. Bakın burası. Buna değil. Şuraya. Böyle göstereyim. Buralar değil, şu. Buradakine sık iğnemi yapıyorum. Bir sonraki, bir sonraki, hep böyle bakın her birine yapacağım. İlkini belirledikten sonrası kolay. Böyle göstereyim. Bunların her birine çok sıkmışım orada elimi. Birer sıkı iğne yaparak sıranın sonuna kadar geliyorum. Sıranın sonuna geldim. En son şu boş zincirin üstüne de bir tane sık iğne yapıyorum. Boşluğu da zincirin içinden geçirerek yapıyorum. Bakın şöyle yaptım. Ben genelde kapamaları böyle yapıyorum. Çıkardım. Şimdi diğer rengi geçeceğim. Kapamadım. Diğer renkle kapatıyorum. Bu şekilde. Ve beyaz ipimi sıkıyorum. Burada da bir tane zincirimi çektim. Döndüm.
Döndükten sonra bakın buraya ilk yere hemen sık iğnemi yapıyorum. Geldim buraya. Şimdi burada ne yapacağım? Burada şuralara işlemler yapacağız. Başına doladım. Alttaki bakın 1, 2, 3 tane trabzanım var. Ortadakinin şuradan şöyle yapayım hatta. Ortadakinin şuradan ilmek çıkarıyorum. Ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Daha sonra arkada bakın bir taneyi atlıyorum. İkinciye, bakın bu değil, bu. İkinciye sık iğne yapıyorum. Bir daha başını doladım. Bir sonraki üçlü grubun yine ortası, bakın böyle. Buradan ilmek çıkarıyorum. Sonra ikili trabzan yapıyorum. Yine arkadaki bu değil, bir sonrakine sık iğne. Yine bu üçlüler ortadakinden, ay başını doladım. Sıranın sonuna kadar bunu yapıyorum. Sıranın sonuna geldim. Yine son sık iğnemi oluşturuyorum. Bir zincir, pardon. Şu son kısma bir tane daha yapmam lazım. Bu şekilde olacak. 1, 2 zincir çekiyorum, döndüm. Yine bu tepe noktasına bir sık iğne. Şimdi burada atlayarak gideceğiz. Yani bir zincir, bir tane değil öbürküne Bir zincir, buraya değil buraya. Aslında modelimizi oluşturduk. Artık bunlar hep tekrar. Yani buraya kadar yaptığımız adımları tekrar ederek modelimizi kuracağız. Ben yine yeni bir başlangıçta size göstereceğim. Ve sonuna kadar geliyorum. Sonuna geldim. Yine son kısma, bakın buraya sık iğnemi yaptım. Son kısma bir sık iğne daha yapacağım. Bu şekilde topladım. Diğer rengime geçeceğim. Diğer rengimle bakın kapatıyorum. 4 zincirimizi çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Arkayı dönüyorum. Başını doladım. Burada oluşturduğumuz atlayarak, zincir atlayarak oluşturduğumuz yuvalara yine şöyle uzun çeke çeke ikili trabzanlarımızı yapıp tığımızın üstünde biriktiriyoruz. Sonraki yuva. Artık adımlarımız aynı. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gidiyoruz. Adımlar aynı olduğu için daha fazla göstermeyeceğim. Yine işte bunu bitireceğiz. Sırayla adımlarımızı tekrar edeceğiz. Bu mavili olan da güzel oldu. Diğeri de çok hoş. Mavili, kahverengili, grili bunları da yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.